Hiç yüzünüze çarpan bir kapıyla karşılaştınız mı ve bunun başınıza gelebilecek en iyi şey olduğunu fark ettiniz mi? Bugün metanetli filozof Marcus'tan esinlenerek reddedilme durumunda durumu tersine çevirme sanatının derinliklerine dalıyoruz. Bu arada eğer abone olmadıysan şu an abone olmanın tam zamanı. Seni de aramızda görmekten onur duyarız. Aurelius, her iyi şeyin seni aşağıya itmediği, aksine ileriye ittiği bir dünyada olduğunu hayal et. Genellikle acı verici bir kelime olan reddedilmek, büyüklüğe giden bir basamak olabilir. Bu, kaderi aldatmakla ilgili değil, bazen evrenin hayır olduğunu anlamakla ilgilidir. Kendinizi gözden kaçırılmış, görmezden gelinmiş veya küçümsenmiş hissediyor musunuz? Bu videoda senaryoyu tersine çevirmenin zamanı geldi. Size reddedilmenin gücünden yararlanmayı öğretecek 13 güçlü dersi açıklayacağız. Sadece teoriden bahsetmiyoruz, bunlar pratik gerçekler. Başlamadan önce günlük yaşamınızda uygulayabileceğiniz dünya stratejileri. Bu bilgeliğin mümkün olduğunca çok insana ulaşmasını sağlayalım. Videomuza başlamadan evvel Stoacılık felsefesi hakkında daha fazla bilgilendirici videoları keşfetmek için Stoacı Denge kanalımıza abone olabilir ve bu antik felsefenin daha çok insan tarafından bilinmesi için videolarımızı beğenebilirsiniz. Şimdi bu dönüştürücü yolculuğa birlikte başladınız, reddedilmelerinizi en büyük zaferlerinize dönüştürmeye hazırlanın. Onları da bir numaralı görmezden gelin. Hayat size kayıtsızlığın soğuk omzunu verdiğinde geri adım atmayın, sizi görmezden gelenleri görmezden gelin. Kendinize değer verdiğinizle ilgili açıklama hayal edin. Biri size harcadığı zamanın değmediğine karar verdiğinde bu sizin değil onun kaybıdır. Etkileşimde bulunmamayı seçerek bana daha değerli olduğumu söylüyorsunuz. Bu ona bir ayna çevirmek gibi. Artık etkilenmiyorsunuz. Acı içinde kendinizi kaybetmeden bunu nasıl yapabilirsiniz? Sadece hayatınıza, hedeflerinize, mutluluğunuza odaklanın. Kitap okumak, spor yapmak, yeni bir beceri öğrenmek ya da sadece sizi önemseyenlerle birlikte olmaktan keyif almak gibi sizi zenginleştiren aktivitelere dalın. Bu birinden intikam almak değil, enerjinizi geri almakla ilgili. Onu gereken yere koymakla ilgilidir. Bazen birisi bizi görmezden geldiğinde acı verir. Ancak bu acının üzerinde durmak yerine onu büyüme için bir katalizör olarak kullanın. Bir özgüven kalesi inşa edin ve onların kayıtsızlığının geri çekilmesine izin verin. Büyüdüğünüz halde onların reddedilmesinden sağ çıkmak, bu yaklaşım yalnızca duygusal olgunluğu göstermez, aynı zamanda içsel gücünüzün bir kanıtıdır.
Unutmayın, birisinin sizin değerinizi görmemesi nedeniyle değeriniz azalmaz. Kendinize sadık kalın ve eylemlerinizin sessizliğinizden daha yüksek sesle konuşmasına izin verin. Duygusal olarak tepki vermek, reddedilmek sizi incitebilir, tepki vermek istemenize neden olabilir. Duygularınızı çılgına çevirebilir. Akışına bırakın. Bu metanetli olmanın gizli silahıdır. Hayal kırıklığının veya üzüntünün sürücü koltuğuna geçmesine izin vermeyin. Antik Yunan'da olduğu gibi bugün de geçerliliğini koruyan bir felsefe farklı bir yol sunuyor. Dengeli ve düşünceli bir yanıt benimsemeyi önerir. Bu duygularınızı bastırmakla ilgili değil, seni kontrol etmelerine izin vermemekle ilgili. Görmezden gelinmek ya da onaylanmayı beklemek yerine bir adım geri atın. Kendinize sorun. Bu beni neden çoğu zaman rahatsız ediyor? Bizi en çok inciten şey reddedilmenin kendisi değil, kendi güvensizliklerimizdir. Burası pratik yapmamız gereken bir yer. Görmezden geliniyorsanız derin bir nefes alın. Düşünün, bu sadece cesaretin bize başkalarına değil, eylemlerimize ve tepkilerimize odaklanmayı öğrettiği bir an. Nazik olun, nazik kalın. Bunu beklentiyle değil, samimiyetle yapın. Bu yaklaşım pasif olmakla ilgili değil, duygularınızın efendisi olmakla ilgilidir. Öz değerinizin başkalarının onayına bağlı olmadığını, gücünüzün başkalarının sizin üzerinizde olduğunu fark etmekle ilgilidir. Önemli olan nasıl tepki verdiğinizdir. Bu kolay değil ama çok etkilidir. Reddedilme karşısında sakin kalmayı başardığınızda, yalnızca zor bir durumla başa çıkmakla kalmıyorsunuz, gelişiyorsunuz. İç huzurunuzun dış onaya bağlı olmadığını, bunun özgüvene doğru bir yolculuk olduğunu öğreniyorsunuz. Bunu yaparak kendinize bağımsız olarak değer vermeyi öğrenirsiniz. Gerçek güç ve dayanıklılığı gösterirsiniz ve bunun ne kadar inanılmaz olduğunu anlarsınız. Çekici insanlar, kendine güvenen, ilk kayıtsızlık belirtisinde yıkılmayan insanlardan etkilenirler. Bu yüzden sakin kalın. Reddedilmeyle yüzleşebilecek ve bunu başarabilecek biri haline geleceksiniz. Reddedilmeyle karşı karşıya kaldığınızda onları aklınızdan uzak tutun. Ayrılma sanatını kullanmak sizin için güçlü bir araç haline gelir. Bu unutmak ya da reddedilmenin canını yakmamış gibi davranmakla ilgili değil, bu deneyimi dönüştürücü bir şeye kanalize etmekle ilgili. Reddedilmeyi kabul ederek başla. Etkisini hisset ama onun düşüncelerinizi dalgalı denizlerde yol alan yetenekli bir denizci gibi demirlemesine izin vermeyin. Teknenizi alabora etmemek için sizi ileriye yönlendirecek dalgalar reddedilmeyi dönüştürmek perspektifte bir değişiklik gerektirir. Sizi yeni yollara ve olasılıklara doğru yönlendiren bir dolambaçlı işaret olarak ruhunuzu zenginleştiren ve ufkunuzu genişleten etkinlikleri keşfedin.
Düşüncelerinizi zorlayın. Sınırlarınızı sınayan bir spora başlayın veya yeni bir bakış açısı sunan bir topluluk projesinde gönüllü olun. Bunlar sadece dikkatinizi dağıtmak için değildir, bunlar kendinizi keşfetme ve büyümenin basamak taşlarıdır. Her yeni deneyim sizden bir parçanızı şekillendirir ve sizi daha da güzelleştirir. Dirençli ve daha uyumlu, aynı zamanda bir pozitiflik çemberi geliştirin. Etrafınızı sizi neşelendiren ve size ilham veren insanlarla çevreleyin. Arzularınızı paylaşın ve onların isteklerini dinleyin. Bu tür etkileşimler karşılıklı büyümenin gelişeceği bir ortam yaratır. Unutmayın, reddedilmek sizin değerinizin bir yansıması değildir. Bu yolculukta ilerlerken kendinizi yeniden keşfedin ve yeniden yaratın. Bir zamanlar acı veren bir reddedilme gibi görünen şeyin aslında daha tatmin edici bir yola doğru bir dürtükleme olduğunu göreceksiniz. Değer reddinin acısını gösterin ama aynı zamanda bu, altında ezilmek yerine dayanıklılığınız için bir turnusol testidir. Bir dahaki sefere bir toplantıya adım attığında veya bir terfi için gözden kaçırıldığında cesaretini ortaya çıkarma şansı olarak gör. Kendine acıma veya kırgınlık fırtınası yaratmak yerine nefes al ve bu enerjiyi bir proje üzerinde yapıcı eylem çalışmasına kanalize et. İşten çıkarılmanın gölgeleri tarafından yılmadan daha parlak bir şekilde parlamak için bir fırsattır. Bu eski deyişi hatırlayın, bir kapı kapandığında diğeri açılır. Bu sadece boş gevezelik değildir, bir plandır. Eylemin reddedilmesi sizin değerinizin bir yansıması değildir. Size daha çok ihtiyaç duyulan yere bir yönlendirmedir. Eğer bir rol için reddedildiyseniz, belki de evren sizi yetenekleriniz ve tutkularınızla daha iyi uyum sağlayan bir şeye doğru dürtmektedir. Bunu bir araç olarak kullanın. Güçlü yönlerinizin neler olduğunu yeniden değerlendirmek ve yeniden düzenlemek. Bunlardan en iyi şekilde yararlanmak için nasıl dönebilirsiniz bunu düşünün. Her başarısızlığın bir geri dönüş için hazırlık olduğu bilin. Reddedilme, karşılaştığımız eylemlerin ve tepkilerimizi kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmayı öğretir. Hem kendiniz hem de başkaları için empati uygulayın. Belki sizi görmezden gelen meslektaşınız kendi güvensizlikleriyle mücadele ediyordur. Gücünüzün bir kanıtı olarak bu deneyimlerden beslenin ve büyüyün. Onlar üzerinde düşünün ve sonra bir anka kuşu gibi küllerinden tekrar doğun. Öncekinden daha zorlu ve bilge olduğunuz için reddedilme bu nedenle hikayenizin sonu değil, olay örgüsünde bir twisttir. Sizi kendinizin en özgün, dayanıklı versiyonu olmaya itiyor. Çağların bilgeliği ve gençliğin canlılığı ile yüzleşin. Onun en büyük korkunuzdan kişisel gelişim ve başarıda en büyük müttefikinize dönüşmesini izleyin.
Sadece sesin yokluğu değil, bu duygusal araç setinizde güçlü bir araçtır. Özellikle de reddedilmeyle uğraşırken görmezden gelindiğinizi veya reddedildiğinizi hayal edin. İçgüdünüz bu boşluğu kapatmak ve bunu düzeltmek için çığlık atabilir ama işte senaryoyu çevireceğiniz yer tam da burası. Sessizlik oyun oynamakla ilgili değil, bu gücünüzü yeniden kazanmakla ilgili. Tepki vermemeyi seçtiğinizde mesaj veya çağrı bombardımanına uğramamak için bir adım geri atıyorsunuz. Bu duraklama sadece onlar için değil, sizin değerinizi hatırlamak için. Yeniden ayarlamanız gerekiyor. Haydi daha derine inelim. Bu sessizlik pasif değil, aktif ve stratejik. Sadece beklemiyorsun, yansıtıyorsun ve büyüyorsun. Hedeflerine yeniden odaklanma zamanı geldi. Bunu bir sıfırlama düğmesi olarak düşün. Bu temassız dönem soğuk ya da kaba değildir, zihinsel huzurunuz için belirlediğiniz bir sınırdır. Kovalamak ya da yalvarmak için kendime çok fazla saygı duyduğunu söylemektir. Bu zihniyet sadece metanetli değil, güçlendiricidir. Kendiniz hakkında çok şey söylüyor. Değer ve güven, anlık tepkilerin beklendiği bir dünyada gönderdiğiniz sessiz mesajı eninde sonunda dikkate alın. Sessizliğiniz merak uyandırıcı, hatta çekici olabilir, kolayca sarsılmadığınızı gösterir. İlgi ve önceliklerle dolu bir hayatınız olduğunu gösterir. Bu reddedilmenin ötesinde onları pişman etmek ya da sürünerek geri gelmekle ilgili değil. Bu, sağlam bir şekilde merkezlenmiş olduğunuzu ve dış onay tarafından kolayca etkilenmediğinizi göstermekle ilgilidir. Bu yaklaşım onların davranışlarında bir değişikliği garanti etmez, ancak sizin davranışlarınızda bir değişiklik olmasını sağlar ve sizi daha güçlü, daha merkezli ve gerçekçi yapar. Reddetmeyi kullanma sanatı sadece başkalarının hatalı olduğunu kanıtlamak değil, kendinize gerçekten neler yapabileceğinizi kanıtlamakla ilgilidir. Hayırı büyüme için yakıtınıza dönüştürmekle ilgilidir. Diyelim ki birisi belirli bir becerideki yeteneklerinizden şüphe ediyor. Bu beceriyi onların onayı için değil, kendi sınırlarınızı aşmak için keskinleştirin. Durmaksızın öğrenme pratiğine derinlemesine dalın ve sahip olduğunuzu bile bilmediğiniz bir yeterlilik düzeyiyle ortaya çıkın. Sessizce bir yeterlilik ve kendine güven kalesi inşa edin. Artık kelimeler yerine eylemlerinizin etkisini hayal edin.
Planlarınızı veya ilerlemenizi duyurmanıza gerek yok. Yaratıcı olmadığınızı düşünüyorsanız sonuçlarınızın konuşmasına izin verin. Yaratıcılığınızı sergileyen bir projeye başlayın. Bu sessiz kişisel gelişim devrimi, başkalarının algılarına karşı bir savaş değil, kişisel mükemmellik için bir haçlı seferidir ve dünyanın sizinle ilgili anlatısını değiştirdiğinizde gerçek öz de değişir. Onların yanlış olduğunu kanıtlamak, onların fikirlerini değiştirmek değil, kendi imajınızı dönüştürmektir. Kişisel gelişim yolculuğunuz sadece başkalarını şaşırtmakla kalmayacak, aynı zamanda yeteneklerinize dair anlayışınızı da yeniden tanımlayacaktır. Doğrunun sizin için anlamı nedir? Ve bu yolculukta en büyük zafer, gerçekten önemli olan tek doğrulamanın kendinize verdiğiniz 7 onay olduğunun farkına varmaktır. Dışarı çıkın ve eğlenin. Hayatın gerçek özü, rahatlık alanlarımızın dışına çıktığımızda başlar. Bu sadece eğlenmekle ilgili değil. Reddedilmeyle karşı karşıya kaldığınızda dayanıklılık oluşturmak için stratejik bir harekettir. Duygularınızı görmezden gelmekle ilgili değil, ister yeni bir hobi keşfetmek, ister eski bir tutkuyu tekrar ziyaret etmek olsun. Bu onlara yeni bir oyun alanı vermekle ilgilidir. Eylemin kendisi, reddedilmenin ağırlığına karşı bir meydan okuma ifadesi haline gelir. İnsanlar sosyal yaratıklardır ve reddedilmeyi kaldırma yolculuğunuzda paylaşılan deneyimlerde muazzam bir güç vardır. Arkadaşlarınızı yürüyüşe davet edin, bir topluluk sanat projesine katılın ya da sadece bir yemeği paylaşın. Bu bağlantı anları sadece moralinizi yükseltmekten fazlasını yapar. İnsan etkileşiminin dokusundaki yerinizi yeniden onaylarlar. Her kahkaha, paylaşılan her hikaye değiş, tokuş edilen ince bir hatırlatmadır. Başarısızlıklarınızın toplamından daha fazlası olduğunuzu, bağlantı ve paylaşılan dayanıklılıkla gelişen daha büyük bir anlatının parçası olduğunuzu bilin. Bilinmeyen reddedilmeye adım atın. Tüm kapıların kapandığını hissedebilirsiniz. Ancak gerçekte pek çok kapıyı açar. Hiç tatmadığınız bir mutfağı deneyin, hiç keşfetmediğiniz bir mahalleyi ziyaret edin ya da yabancı bir konuyla ilgili bir atölye çalışmasına katılın. Bu deneyimler sadece dikkat dağıtıcı değildir, büyüme için fırsatlardır. Her yeni deneyim karakterinize katmanlar ekler ve sizi daha da geliştirir.
uyumlu, daha empatik ve hayatın olumsuzluklarıyla başa çıkmak için daha donanımlı olmanızı sağlar. Amaç reddedilmeyi unutmak değil, ondan beslenerek gelişmek. Her bilgiyi daha zengin, daha canlı bir hayata doğru bir basamak haline getirmek olduğunu unutmayın. Sosyal statünüzü oluşturun. Metanet bize bu tür reddedilme anlarını ona yaramak yerine kişisel gelişim için katalizörlere dönüştürmeyi öğretir. Kendini geliştirmeye ve topluluk katılımına odaklanmak, sosyal bir merdiveni tırmanmakla ilgili değil, kendi merdiveninizi tırmanmakla ilgilidir. Hobileri keşfetmek veya kariyerinizde ilerlemek gibi kişisel gelişim aktivitelerinin tümü sadece görevler değildir. Bunlar daha güçlü, daha dirençli bir benlik oluşturmak için araçlarınızdır. Yolculuğunuzu alkış için değil, ilgi alanlarınız hakkında konuşurken bağlantı kurmak için paylaşmayı düşünün. Başarılar, hikayenizde yankı uyandıran başkalarını bulmak için bir köprü olsun. Bu, takipçi toplamak için bir strateji değil, gönüllülük veya ağ oluşturma yoluyla benzer düşüncelere sahip ruhlar bulmaya yönelik samimi bir girişimdir. Yalnızca özgeçmişinize satır eklemekle kalmazsınız. Bu yaklaşımın derin kökleri, kişisel gelişimin ve daha büyük iyiliğe katkıda bulunmanın sosyal statünüzü oluşturmada iç içe geçtiği Stoacı felsefeye dayanır. Amaç Paramount'tur. Bu bir popülerlik arayışı değil, daha iyi bir insan olma yolunda bir yolculuktur. Attığınız her adım, topluluğu güçlendiren bir dalga etkisiyle gelişmeye yönelik bir adım olmalıdır. Bu bakış açısı değişimi çok önemlidir. Bu görülmekle ilgili değildir. Kendinizin büyüdüğünü görmek ve karşılığında başkalarının büyümesine yardımcı olmakla ilgilidir. Seni görmezden gelen biriyle karşı karşıya kaldığında yokmuş gibi davran. Bazen en güçlü tepki sessiz bir tepkidir. Bu dar görüşlü ya da soğuk olmakla ilgili değildir. Kendi huzuruna saygı duymakla ilgilidir. Eğer biri seni görmezden gelmeyi seçerse ona izin ver. Enerjini onların dikkatini çekmeye veya bir sohbet başlatmaya harcama. Bunun yerine dikkatinizi parti gibi bir sosyal ortamda yeniden yönlendirin. Bu yaklaşım önemli olana odaklanmanıza yardımcı olur. Sizi ayakları yere basan ve kayıtsızlıktan etkilenmeyen bir birey haline getirir. Umursamazlık devam ederse nihai olarak çekip gitmenin gücünü kucaklayın. Bu yenilgi değil, bu stratejik bir inziva. Tek taraflı bir mücadeleye girişmemeyi seçerek daha iyi fırsatlara doğru ilerliyorsunuz. Daha sağlıklı etkileşim ve daha huzurlu bir zihin durumu kayıtsızlığa verdiğiniz tepki, yenilginin bir yansıması değildir.
gücünüzün ve kendinize olan saygınızın bir kanıtıdır. Kayıtsızlık karşısında sessizliği seçmek, üstünlük sağlamakla ilgili değildir. Öte yandan bu, onurunuzu korumakla ilgilidir. Metanet bize sessizliği kışkırtma ya da manipüle etme aracı olarak değil, öz değerlendirme ve duygusal ustalık için bir araç olarak kullanmayı öğretir. Biri sizi görmezden geldiğinde ve siz de sessizlikle karşılık verdiğinizde, bırakın bu sessizlik bir iç gözlem dönemi olsun. Bu karakterinizi güçlendirme ve yanıtlarınızı ilkelerinizle uyumlu hale getirme anıdır. Bu nedenle sessiz kalmayı seçerseniz, bunun bilinçli bir seçim olmasına izin verin. Öz bakım ve bilgeliğe dayanan bir seçimdir. Bu, size uygun olmayan davranışlarda bulunmaktan kaçınma kararıdır. Manipülasyon yerine metanetliliği benimsemek sizi eskisinden daha güçlü ve daha bilge bir insan yapacaktır. Bu kişisel yolculuğunuza odaklanmak, soğukkanlılığınızı korumaya yönelik bir uygulamadır. Kayıtsızlık karşısında ilgi için yalvarmayın. Birisi görmezden geldiğinde kendinizi kendi öz değerinize ve bağımsızlığınıza demirleyin. Bu onların bakışları için daha yüksek sesle performans göstermeniz için bir işaret değil. Bunun yerine içe dönmeniz ve kendi değerinizi yeniden onaylamanız için bir fırsattır. Stoacılık bize öz saygımızın başkalarının dikkatleri tarafından sallanan bir sarkaç olmaması gerektiğini öğretir. Kendi öz saygınız değerinizin müzakereye uygun olmadığını bilmek, kendi kendine yeten bir kalple tutkularınıza ve arayışlarınıza katılın. Bu, birinin neyi kaçırdığını fark etmesini sağlamak için gösteriş yapmakla ilgili değildir. Bu, kendinize ne getirdiğinizin farkına varmakla ilgilidir. Masaya oturun, sizi tatmin eden aktiviteler, sizi takdir eden insanlarla bağlantı kurun ve sizi gururlandıran bir hayat geliştirin. Kendi hayatınızı kucaklayın. Bu kendi gelişiminize ve mutluluğunuza dahil olmakla ilgilidir. Dışarıdan onaylanma ihtiyacı önemsizliğe dönüşmeye başlayacak ve bu nedenle geçici ilginin peşinden koşmak yerine kendinize yatırım yapın. Başkalarının onu nasıl algıladığından bağımsız olarak memnun olduğunuz bir hayat inşa edin. Güveninizin ve özgüveninizin kişisel gelişiminizin bir yan ürünü olmasına izin verin. Başarılar izleyiciye sunulan bir gösteri değildir. Bu metanetli yaklaşım sadece reddedilmeyle başa çıkmakla ilgili değildir. Kendi büyüme ve tatmin yolculuğunuzda gerçekten önemli olan şeylere odaklanarak onu aşmakla ilgilidir. Reddedilmeyi kararlılığınızı güçlendirmek ve derinleştirmek için bir fırsata dönüştürürsünüz. Nazik ol ama duygusal olarak mesafeli ol.
Kayıtsızlıkla karşılaşıldığında bile nezaketle karşılık vermeyi seç. Duygusal dünyanı sağlam tut. Bu soğuk olmakla ilgili değil, birisi seni görmezden geldiğinde iç huzurunu korumakla ilgili. Bağımsızlık, metanetli bilgeliğin güçlü bir vücut bulmuş halidir. Kendi duygusal bütünlüğünüzde sağlam durmanıza izin veren bir dengedir. Kendinize ve başkalarına saygınızın bir göstergesidir ve olgunluğunuzun hayatın gidişatında bu şekilde yolunuzu bulduğunuzu anladığınızın bir kanıtıdır. Birisi sizi görmezden geldiğinde mücadelenizi açığa vurmayın. Mücadelelerinizi göstermenin cazibesi bunaltıcı olabilir. Ancak metanet bize soğukkanlılığımızı koruma sanatını öğretir. Her şey yolundaymış gibi davranmak içsel dayanıklılıkla ilgilidir. Etkilenmediğinizi göstermek bir maskaralık değil, gerçek içsel istikrarın bir yansımasıdır. Hayatınıza eskisi gibi aynı canlılık ve kararlılıkla devam edin. Bu başkaları için bir performans değil, kendinizin kanıtıdır. Bu yaklaşım duygularınızı inkar etmek değildir. Onları kabul edin ama onların geminizin kaptanı olmasına izin vermeyin. Sakinlik ve özgüven rehberiniz olsun. Bu ne yapabileceğinizi kontrol etmekle ilgilidir. Eylemlerinizi, tepkilerinizi, tavrınızı, hayatınızı güvenle sürdürerek yalnızca başkalarına gücünüzü göstermiyorsunuz. Bunu kendinize hatırlatıyorsunuz. Kendi mücadelenizi açığa vurmayarak, özdeğer duygunuzun başkalarının fikirlerinden veya eylemlerinden özünde bağımsız olduğunu iddia etmenin ince ama güçlü bir yoludur. Duygusal dayanıklılığın metanetli felsefesi duygularınızı saklamakla ilgili değildir. Onları onurunuzu ve öz saygınızı koruyacak şekilde yönetmekle ilgilidir. Kendi karakterinize dayandığınızı ve dış koşullardan etkilenmediğinizi gösteren bir bilgelik ve dürüstlük gösterisidir. Reddedilme karşısında tepkiniz sadece dünyanın görmesi için değil, kendi cesaretinizi ve istikrarınızı yansıtan bir aynadır. Ters psikolojinin dönemeçleri ve dönüşleri boyunca birlikte yolculuk ederek, reddedilmeyi başarınız için bir araca dönüştürmeye ilişkin 13 güçlü dersi ortaya çıkardık. Bize içsel gücümüzü kanalize etmeyi öğreten bir ders. Şimdi bu içgörüleri günlük yaşamınıza uygulamanız için size meydan okuyorum. Reddedilmeyi bir aksilik olarak değil, büyüme ve kendini keşfetme için bir katalizör olarak kabul edin. Hikayelerinizi duymayı sabırsızlıkla bekliyorum. Bu yüzden abone ol butonuna basın, bildirim zilini açın ve aşağıya bir yorum bırakın. Yolculuğunuzu, zaferlerinizi ve hatta mücadelelerinizi bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.